Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Gelevera deresi, oy gelevera deresi. İki dağın arası, oy iki dağın arası. Yüzünden silinmesin, oy yüzünden silinmesin bıçağımın yarası. Yüzünden silinmesin, oy yüzünden silinmesin bıçağımın yarası. Sevduğum senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen, oy sevduğum böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen, oy sevduğum böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar.